Şimdi e, Bingöl, Karlova deprem olduğu zaman e, Moda'dan hemen acilen gittim de, acilen gittim de e, o üzerindeki kıyafetlerim vardı ama ben yıllardan beri spor yapıyorum ve o kıyafetlerim benim ayrılmaz bir parçam ve bununla gurur duyuyorum. altmış beş yaş üstünün ölüme yatırıldığı bu karantina günlerinde ben antrenman yaptım ve vücudumu inanılmaz hale getirdim. Ama bunun arkasında çocukluktan beri e, parklarda barfix ve dipsle yaptığım çalışmalar var ve benim bu çalışmalarımı bırakın e, Guinness'e rekor olacak kadar barfix çekebiliyordum. Şimdi size barfixle çekeyim ve ondan sonra şovumu yapayım. Bakın, komandolar beş tane çekebilir. Ben bunu yirmi beş tane çekebiliyorum. Bundan sonra şova gireceğim. Bir hareketim buydu. Bir de iki. Biz bunlarla antrenmanımızı yaptık hep. Vücudumuzu bu iki hareketle yaptık. Şimdi burada baktığımız zaman bu göğüslerdeki çizgiler, göğüs kafesini şişiriyoruz dips yaparak. Trisepsimizin pozu, sırt pozumuz, biceps pozumuz, triceps ve göğüs, çift biceps, Zeus gibi. Evet, ya bu kasları biz e, bu antrenmanlarla sağladık ve antrenmanları daha henüz vücut salonu açılmadan evvel yüzlerce dips. Bu normal bir komando, bırakın gençleri, komando yapamaz. Biz kırk kilo takarak elli altmış tane bunu yaptık. Sonra sırtımız için. Yani bu sırt kaslarımız neden böyle oldu? Bakın.
Yüzlerce dips yaparak göğüs. Bunun dışında gerçek şu anda atladığı zaman denize adaya kadar yüzebilirim. Ben buradan atlarım da kimse on metre atlayamıyordu. İlk atlayan bendim. Aynı şekilde <clears throat> daldığım zaman komandolarla, satçılarla on beş yirmi metreye dalıyordum. Bu ne, nasıl elde ettik bu yeteneği? Ben günde hep yıllardan beri üniversitede yumurta kaynatıyordum. Tatillerde adım nereye gitsem Kaş'a, Gümüşlü'ye, herkes beni günde on beş yumurta yememle hatırlıyorlar. Ve onun dışında da şimdi yeşil zeytin içiyorum. Yeşil zeytin yağı. O da hücrelerin yaşlanmasını engelliyor. Ve bu yüzden de cildi ve e, hücrelerimizi gençleştiriyor. Bunun dışında yumurta içiyorum, on beş yirmi yumurta ve böyle protein kaynağımı sağlamış oluyorum. Ama ne steroid ne de bir başka şey. Şimdi gençler vücut salonlarında steroidle şişiyorlar. beş sene sonra kalmıyor. Ama ben yıllardan beri aynı noktada yer alıyorum. Bunu sağlarken de aslında burada şimdi vakit yok. Yani tutup da yirmi kilo, otuz kilo, kırk kilo koyarak barfiks çekiyorduk. Böyle sınırsız barfiks çekince, evet, yani burada belki hafifçe gülümseyenler olmuştur. O tarzda çıktım ve kazdığım için. O örtünün altında gerçekten e, ulaşılması çok zor bir yer var. Ben de bu vücut Kadıköy çevresinde gerçekten bütün şampiyonların gerek kickbox, gerek vücut geliştirme ve diğer şampiyonların hocasıyım. Adım hocaların hocası. Mesela bu salonda Özcan Göksu'nun salonu ve burada biz hep çalışıyoruz. O da Türkiye'nin sınırsız şampiyonu oldu. Şampiyonu bu boyutuyla anlatmak istediğim konu, emek harcayarak, bilimsel olarak arazide fayları bizzat çalışarak, bizzat çekiçle kırarak yaptığım fayların verdiği bilgiyle nerede deprem olduğunu hemen söyleyebiliyorum. Çünkü o fayın iki tarafında kırılmış yeri incelikten sonra kırılacak fayı örneğin olarak Erzincan'daki <clears throat> çalışmadan sonra Yedisu ve Karlova'nın kırılacağını o yıllarda hep söylemiştim. Keza aynı şekilde Koçali ve diğer taraflarda arazi çalışırken Doğan Yol'da ve Sivrice'deki depremi belirtmiştim. Keza Gördes'te yaptığımız çalışmalarda Akhisar'ı, Bodrum'u, Midilli'yi hep bu arazi çalışmalarından bildiğimiz olaylar.
Foça'da çalıştığımız noktada. Aynı olayı nasıl orada emek harcıyorsak, vücutta da az, onun kadar emek harcadığım için nasıl depremden, depremde bildiğim için utanmıyorsam vücudumun da böyle olması, bu yaşta böyle vücudumun olmasından gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum bana böyle bir şansı verdiğiniz için. Ama ne yazık ki e, programa aktif katılamadık. Hem Müge'ye hem Gülşen'e ikinci sayfaya bu program için teşekkür ediyorum.